Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yani birçoğunuz biliyordur ki yani yeni güncelleme geldi. Bugün o güncellemeye göz atacağız. Ben dün böyle baktım sepete falan. Ve ayrıca bir de şöyle bir şey yapacağım. Ekstra olarak günlük eşyalarımı da alacağım bugün sizlerle. Bakalım neler gelecek. Reklamla gelenleri alamayacağım çünkü reklamı gösteremeyeceğim için onu alamayacağım. Şimdi mağazadan sadece çarkı çevirebileceğim çünkü öyle. Ben videoyu kapattıktan sonra alırım o ödüllerimi. Yani 21'e 25 elmas gelseydi daha iyi olurdu. Neyse arkadaşlar, şuna bakın ya, şunun tatlılığına bakın. Havalı parti paketi, havalı stile bir almak istiyorum. Havalı stil 2 de çok güzel ama ben Labubu'yu çok sevdim. Labubu çok tatlı, şuna bakın. Şuna bakın, bir kombine de çok iyi uyuyor. Ya da şapka da çok güzel. Ay yok şapka. <gasps> Aldım yanlışlıkla. Aldım yanlışlıkla. Havalı stil 1'i alamayacağım. 41'im kaldı. Hayır ya. Neden? Alamayacağım. <laughs> Ağlayacağım ya şu anda. Öf. Neden? Neden? Neden alınıyor? Neden aldı? Şu anda o kadar üzgünüm ki. Yani başka da bir şey. He. Bu da çok güzel ama almayacağım. Alamayacağım. Almayı çok istiyorum. Neyse. Başka ne yapacağız? He, durun. Arkadaşlar. O paketi alabileceğiz. Size bir şey göstereceğim. Bilmeyenler olabilir. O yüzden göstereceğim. Şimdi evinizin önüne gidin. Bakın bir kutu var. 6. yıl dönümü. 16.666 bin veriyor. Ay ne diyorum ya? 16.666 para veriyor. Aha. Birincisini topladım. Şunu bir yapak ya. Bir olmadı. Tamam. Şimdi devam edelim. Bu arada arkadaşlar saat 7.30. Biz şimdi ne yapacağız? He, çok az kaldı. 3000 kaldı. 3000 daha toplasak. Neyse sade şeyleri bir tane koyalım. Öf, bu 12 dakika kalmış. Bari bunu geliştirelim. Balları zor pap. Ben sosis köpeği bilek yapmak istiyorum. Dayı bana deyip duruyor ki sosis köpeğinin neresini seviyorsun? Arkadaşlar çaktırmayın, sevmiyorum. Sadece çok tatlı duruyor biraz. Yani bir şey söyleyeyim mi? Ben dün bilgisayar oynarken bilgisayarda oynuyordum, tamam mı? Bu bilgisayardan değil, ben şimdi telefonda da oynuyorum. Öf, sesim de çok kötü. Neyse. Ne yapıyordum hala? He, video çekiyormuşum gibi konuşuyordum, tamam mı? Salak gibi. Şizofren gibi konuşuyordum. <laughs> En sonunda da yani dedim ki ben şizofren miyim, niye kendi kendime konuşuyorum. Ama o kadar eğlenceli ki kendi videodaymış gibi konuşmak. O kadar eğlenceli ki.
Ya ama çok eğlenceli, ne yapayım? Arkadaşlar size bir diğer size sürpriz kutusunun olduğu yeri göstereyim. Şura. Bura 750 veriyor. Çok iyi bence. Bir diğer başka bir tane daha var. Arkadaşlar ben hepsinin yerini biliyorum da şu anda unuttum. Tamam mı? <laughs> Unuttum hepsinin yerini. Yani sadece iki tane var şu anda aklımda. Dün hepsini bulmuştum. Hadi be çıkarsana. Kardeşim çıkarsana beni. Heh, bir de burada var. Başka bir yerlerde de vardı da. Bu arada arkadaşlar 7 tane yerine 8 tane gelmiş. Sanırım öyle. Çünkü hatırladığıma göre eski güncellemede 7 tane veriyordu. Aa, admini konuşturmadım. Ne yazıyor? Mutlu yıllar bana, mutlu yıllar sana. Tıcı yılı kutlu olsun PK XD'de. Hey. Neyse biz devam edelim. Bu arada arkadaşlar gördünüz mü? Şuna bak. Bakın. Bakın bu ne geliyor? Mısır veriyor. Mısır. Mısır. Elma. Mısır. Elma. Elma. Elma çok güzel. Elma istiyorum. Mısır. Patlamış mısır. Ben de mısırdan daha önce olduğu için şu anda doydum. Hadi ya bana elma var. Elma istiyorum. Mısır versin yiyeceğim bunu. Ha, gitti. Yiyecektim de gitti. Normal süt mısır isterim. Heh, geldi. Tamam hadi yiyelim. Bakalım nerede? Nelermiş? Buradalar. Neyse biz devam edelim. <laughs> Sesim kısıldı ya bir anda. Oo, çok güzel olmuş bu arada. Ben dün hiç gelmedim, görmedim bunu. Çizebiliyor musun? Aa, ben de çizebiliyorum zannettim. Şimdi 22 doğru. 17 doğru, harika. 5 15 16 nerede 16? Ha, şurada. 16 hepsi doğru ya. 6 1 17. 17 nerede? 17 bu. Arkadaşlar 16 artı 9 17 eder. Ay ne 17'si ya? 15 15. Ben biraz salayım ya. Ay 26. Ay işte 23. Tebrikler. Çıkacağım. Bana ne? İstemiyorum. Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Aa, müdür de güzel olmuş. Bu arada burası çok güzel olmuş. Burası çok güzel olmuş.
Neyse ben basketbol sahasına çıkalım. Bu arada güzel bence, gayet büyük. Şunlara bak. Saat kaç olmuş? 7.30 olmuş. 7.30, 7.30, 7.30, 7.30. Bastıra bastıra bastıra. Top nerede? Yok ya. Çıkmak istemiyorum. Tam 2000 kaldı ondan sonra. Ay yok. 2000 mi kaldı? Evet 2000 kalmış. Neyse çıkalım diyecektim. Bu ne? Bu ne? Çok güzel. Hastane de var. <laughs> Bir okulu. Burada da ne var? Bu arada acayip güzel. Bu ne? Bu ne ya? Hey, garip bir şey ama. Bu paylaşım bir ayıcık. Aslında biliyorum bu Aladoğan. Aladoğan. Bu kedi ya da rakun. Yok kara panter. Ha, bu festival kelebeği. Bu ornitorenk. Bu rakun. Evet rakun. Bu blob. Bu at. Bende var mı ki? Bende var mı ki zaten? Ne yapıyor bu ya? Aa başka bir şey daha. Başka bir yerler. Okula dönüş diye bir şey açıldı. Neyse ben oraya tekrar geleceğim. Çok güzel duruyor çünkü. He, tekrar bakacağım. Belki bakmadığım bir yer kalmıştır. Oraya girdik. Bura. Burada girmediğimiz bir yer. Bura. Bu. Bu ne? Hey tuvalet. Erkekler tuvaleti burada, kızlar tuvaleti. O değil de kızlarda iki tane var. Bunlarda da iki tane varmış. Tamam anladım. Neyse biz çıkalım şuradan. Daha çıkabilecek miyiz? Öf. En sevmediğim şey. Ben de sizi uçuracağım. Bana ne? Asası var da. Ben kendimi uçurmak istiyorum. Heh. Bence orada kimse yok. Neyse gidelim artık. Çıkalım. Kaydımız kaç dakika olmuş bu arada? 12 dakika. Yani 13 dakika olmaya yakın. Neyse biz devam edelim. Şimdi dev robota mı girsek? Evet dev robota gidelim.
Bu arada çok güzel olmuş. Dur, arkasında sürpriz kutu var mıydı? Yokmuş. Çünkü yani her seferinde de şey yapmazlar. Her seferinde. Bu arada doğum günü pastası çok güzel değil mi? Aa hayır. Ay doğum günü pastası diyorum işte, yılbaşı pastası. Ya evet, yıldönümü pastası. Öyle keşke oradan lavabo çıksaydı. Ama şimdi açmayacağım. Biliyorsunuz ki ben hepsini bir videoda açacağım. Onları 100 yapacağım. Arkadaşlar bende eski bir pet pot vardı. Dorukhan sağ olsun açtı kardeşim yani. Bu arada eğer kardeşimi tanımak istiyorsanız kardeşimle tek renk klan videosunu izleyebilirsiniz. Çünkü orada kardeşim var. Ben birkaç tane aldım yani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 tane almışım. Biraz daha yani 13. 30 tanesi şu anda hazır. Açılmaya hazır. Neyse. Aa, Fashion Star. Arkadaşlar bir tur oynayıp geri gelir. <laughs> Neyse. Buraya veriyor. Çı. Herkes kalbimi kırdı. Üf. Kırarsa kırarsın ne olacak? Benim de kalbimi kırdılar. Benim umurumda olmadı. Neyse mağazada başka bir şey var mı? <coughs> Çok hapşırıp duruyorum ben. Lan neler çıkıyor? Keşke açmasaydım. Lavabo. Şans bilgisine bakalım. Bu arada kızın saçı büyük. Kıyafetleri falan hepsi çok güzel. %1 ihtimalle lavabo çıkıyormuş. Onların kıyafetleri hep %1 ihtimal. Evet, hep %1'le ihtimalle. Keşke 100 mücevher gelse. Ama gelmiyor. Kızın ayakkabısı da böyle farklı farklı, çok tatlı. Aa, bana bir sürü daha 20 bin lazım. Ay, yok, 30 bin. Arkadaşlar ben parayı biriktirip geri geleceğim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben yapmıştım dans videoyu çekmiştim ama kayıt olmamış, bilmiyorum neden. Neyse arkadaşlar şu ben yeni gelen dansı aldım. Hatta kaydın son dakikasında aldım. Görüşürüz dedim. Kapattım kaydı. Bir baktım kaydedilmemiş kayıt. Neyse arkadaşlar hemencik gireyim şu eve. Çabucak gireyim. Bu arada dans bence güzel ama bir dansa benzettim ben. Başka bir dansa benziyor. Willix bana çok tanıdık geliyor. Neyse. Böyle güzel bir şey var. Güzel bence, 10 üzerinden 9 bir şey. Kaydıraktan kayamam, o kadar vaktim yok. Hemencik göstermem lazım size. Hani ne bileyim göstermem lazım derken yani siz biliyorsunuz zaten. Ay ben nereye gittim? Buraya değil, üste gidecektim.
Arkadaşlar hatta durun size göstereyim unique'imi. Durun kendi unique'ime gireyim. Arkadaşlar şuna bakın, ben az önce çektim. Hatta 6 dakika önce. Bu da 8, bu da 9, bu da 10 dakika önceymiş. Bu 13 dakika önceymiş. Bu bir gün önce. Arkadaşlar bana abone olun. Abone olun. Lütfen. 4 takipçim var, çok az. Enes Höst diyor. Ama neyle dansı çok güzel. Enes Höst diyor. Ama like it. Bence burada her şeyin ilk hali gösteriliyor. Bu ne lan? Çok tanıdık geliyor bana. Bir dakika bir durun. Kız çok eski. Bu ikinci doğum gününde gelmedi mi? Bu ikinci yıldönümünde geldi. Neyse çok güzel şeyler var. Şunlar ama keşke içine girebilsek. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ve sizi çok seviyorum.